Bugün sosyal medyada görmüşsünüz, biz de haberi de paylaştık. Sağlık Bakanı'na Fahrettin Koca'ya bir genç bir çocuğumuz böyle işte benim babam yok, sizi işte babam yerine koyabilir miyim diyor, ağlıyor sonra. Yani izlerken böyle tüylerim diken diken oldu. Çok zor anlar ama şu aklıma geldi. Şimdi mesela Sayın Fahrettin Koca milletvekili adayı değil. Muhtemelen 15 Mayıs'tan sonra bakanlığa da devam etmeyecek. Zaten Covid döneminde çok yıprandığı için birkaç kez de affını rica etmişti ama Erdoğan devam et işimiz çok diye söylemişti.
Evet.
Aklıma gelen soru şu, yani milletvekili adayı değilsiniz, bir daha bakan olmayacaksınız ama hala sahadasınız, hala işte video paylaşmışlar, işte bakın bitiriyoruz yavaş yavaş temelleri çıktık diye. Bu nasıl bir motivasyon? Bunu sormak istiyorum bir. Bir de hani Erdoğan'ın bu işte lider kişiliği kabineye de yansıyor diye değerlendirebilir miyiz tüm bu meseleyi? Çünkü öbür tarafta birazdan soracağım. Her kafadan bir şey çıkmaya da devam ediyor.
Aynen tabii ki yani at sahibine göre kişiler derler Anadolu'da. Bir kere Sayın Cumhurbaşkanı o sabahtan itibaren birinci mesele olarak bu deprem bölgesindeki insanlarımızın mağduriyetini önüne koymuş durumda. Dikkat edin, nerede olursa olsun İstanbul'daki herhangi bir iftarda, herhangi bir toplantıda, nerede hangi konuda olursa olsun gittik biz efendim şeyde bir vakfın yıl dönümünde nerede olursa olsun her konuşmasında önce büyük bir bölüm şeyle alakalı.
Asrın felaketiyle ilgili, depremzedelerle ilgili.
Deprem bölgesinde neler yapılmakta olduğu, ne yapılacakla alakalı. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim size, bakanlarımız o bölgede sadece kendi bakanlıkları ile ilgili konuları bir bakan olarak takip ediyor değiller. Orada öyle bir hizmet kesiti var ki onların tamamen bakanlık şeyinden çıkmış olarak protokolünden sırada bir insan gibi. Bakın şöyle söyleyeyim. Bakanlar, özür diliyorum, tuvaletlerin temizliğini bizzat takip ediyorlar.
O kadar yani.
Samimi söylüyorum. Ve iş bölümü yapmış durumda. Bir bakan öyle bildiğimiz bakan ifadesi aslında oradaki şeyi tam yansıtmıyor. Tamamen onun dışında vatandaşla iç içe, bireysel olarak her bireyin problemine doğrudan ilgilenilen ve kronik olabilecek yani genel meselelerinde tamamı arası kendi aralarında bir iş bölümü yapmış durumdalar. Ve bunu her birisi her gün sabah erkenden takip ediyorlar şu anda yani. Ve bu bir şimdi o bakanlarımız oradan mesela İçişleri Bakanı oradan aday değil ki. Yani bu bir adaylık meselesiyle ilgili bir şey değil yani bu. Bu bir derttir, dertlenmedir. Sayın Cumhurbaşkanı bunu her yerde söylüyor. Dertlenmek başka bir şeydir. Demin sürekli olarak başka bir şeyde anlattığımız bir takım takiyelerle vatandaşı seçmeni kandırarak oyunu almaya çalışmak başka bir şeydir. Bu geçici bir şeydir. Bu her zaman bunu vatandaş fark eder. Eskiden olduğu gibi sadece bir TRT'nin olduğu efendim gazetelerde onların istediği bir yayın yapan bir Türkiye değil artık bu Türkiye. Herkes her şeyi görüyor. Dolayısıyla bu açık toplumda siyasetteki bana göre anka kuşu gibi olan samimiyet meselesi çok daha rahat anlaşılabiliyor artık. Karşıda bir samimiyet abidesi var ekibiyle beraber. Bir de takiye abideleri var. Şimdi affedersiniz ama İbrahim Bey, bu millet o kadar enayi mi ki bu iki şey arasındaki farkı görmeyecek yani. Dolayısıyla o Bir takım algı operasyonları oluşturan sosyal medyadaki ekran çok aldatıcı bir ekran. O ekrandaki görüntü Türkiye genelini, Türkiye'deki seçmenin kesitini asla ve asla yansıtmıyor. Zaten bunu her seçimde gördük zaten. Ki bu sefer çok daha farklı bir şey var. Konumuz o değil belki ama bal gibi sizin karşınızda duran...
Soracağım birazdan onu da.
Tamam peki.
Soracağım.
Tamam. Bir ikinci bölüm vardı, özür diliyorum.
Hatta orada estağfurullah.
Yani ekiple beraber aynı şey, evet aynen ikisini beraber cevaplandırmış olduk.
Evet, onu sordum. Onu sordum. Şimdi oradan şeye geçeyim isterseniz. Son dönemde ısıtılan bazı meseleler var. Onu soracağım. Şimdi bir tanesi sosyal medyada görmüşsünüzdür. Haberlerde de konu oldu. Şimdi Batman'da CHP'nin seçim otobüsü dolaşıyor. İşte Kürdün kızı haydi savaşa diye bir şarkı çalınıyor ki bunu işte genelde HDP'nin ya da işte PKK'ların etkinliklerinde izlerdik.
Gördüm. Evet. İşte takiyenin başka bir biçimi işte.
Şimdi aynı şekilde bunu şuna bağlayacaktım. Kılıçdaroğlu Karadeniz ve Ege'deki söylemlerinde ise bayrak vatan kırmızı çizgimizdir diye açıklamalar yapıyor. Benzer bir açıklama Mansur Yavaş'tan da geldi. Mansur Yavaş işte
Terör PKK'ya karşıyız diyor.
evet yani hani şimdi
Aynen tabii. İşine gelirse abi.
ama şimdi biraz tuhaf bir durum yok mu ortada?
Şeyi de hatırla. Bir de özür diliyorum. Bir de şeyi hatırla. Ülkücü benim bu ülkede şey, Kılıçdaroğlu var ya hani yüksek perdeden.
Evet. Evet. Bozkurt Kemal bölümü.
Evet. Bunları bir araya koy abi, nasıl bir salata çıkıyor ortaya gör yani. Şimdi <laughs> iyi de yani bunu millet nasıl yesin affedersin ya? Nasıl yesin bunu yani?